Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Netflix Türkiye'nin bugüne yani pazar gününe özel top on listesini hazırladım. Hadi videoya geçelim. Başarılı oyuncularımızın rol aldığı filmimiz Eltilerin Savaşı gerçekten de çok beğenilmişti ve şu anda Netflix Türkiye'de. Birçok tanınmış fenomenin katıldığı Exathlon Challenge'ı Acun Ilıcalı birkaç gün önce Instagram hesabından bizlere Netflix'te yayınlanacağını duyurmuştu. Yine fenomen olan Orkun Işıtmak sunumunu yaptı ve şu an Exathlon Challenge'da yayında. Arkadaşlar bence Acun Medya bu yarışmanın sunumu için Enes Batur'u seçti. Ancak Enes Batur kabul etmediği için ondan sonra en çok aboneye sahip olan Orkun Işıtmak'ı seçtiler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine çok sevilen ve hemen hemen her ülkede bir hayran kitlesine ulaşan Dark da Netflix Türkiye'de. Türk işi filmimiz eğlenceli bir yapım olan Kara Komik Filmler ikide Netflix Türkiye'de. Gizem dolu ve sürükleyici hikayesi ile Vine'da şu anda Netflix'te. Ve çok beğenilenlerden bir tanesi olan Yetişkin artı on sekiz filmi üç yüz altmış beş günde Netflix Türkiye'de yayında. Evet arkadaşlar, yine heyecan dorukta çok beğenilen savaş filmi Snowpiercer'da şu anda Netflix Türkiye'de. Bir zamanlarda ekranlarımızda fırtınalar estiren polisiye dizimiz Behzat Ç. çok beğenildikten ve çok istek geldikten sonra paralı site yani Netflix'e geçiş yapmıştır ve şu anda bölümleri yayında. Babam adlı duygusal içerik de Netflix Türkiye'de bugün yayında. Bumblebee serisi biliyorsunuz ki arkadaşlar çok sevilmişti ve şu anda Netflix Türkiye'de. Evet arkadaşlar, top on listemi umarım beğenmişsinizdir. Türkiye'de Netflix yayın akışı bugün böyle. Abone olup like atarsanız daha fazlası gelecektir. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.